Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde oluşturulan doğrusal su atmasının T0 anındaki konumu ve ilerleme yönü şekildeki gibidir. Bu atma leğeninin KT kenarına ulaştığında hangi noktalar arasından yansır? Yine bakın gönderelim. Orta noktadan bu şekilde gidecek. Buraya çarpacak. Buradan tam yansıma yapacak. Sonra buradan da tam yansıma yapıp ta ki R noktasına kadar gelecek. Neresi bu? Orta noktası. Peki uç noktayı da farklı bir renkle çizelim. Bakın bu buraya geldi. Buradan tam yansıma yapacak. Nereye gelecek? Buradan gelecek. N noktasına gelecek. N noktasına çarptıktan sonra da yine yansıyacak. Peki bu noktayı alıyorum. Bakın burası da tam nereye geldi? Köşeye. O zaman köşeden geri dönecek. Ve nereye gelecek? T noktasına gelecek. Şimdi dikkat ederseniz uç noktaları nereye denk geldi? N'ye ve T'ye. O zaman NT arasından yansıyacak. Cevabımız E seçeneğidir.